Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere Selenium'da bir butonlara nasıl tıklanır? Buton veyahut da ilgili input'un butonu ve benzeri ve benzeri. Buraya nasıl tıklayabiliriz? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Google örneğini verdikten sonra gene Google'la devam edelim arkadaşlar. Ne diyelim? Buraya bir şey yazsın. Sonra şu arkadaşa tıklasın. Görsellerde arama diye. Bu arkadaşlar ne diyeyim? Neymiş buradaki? Div'in içerisinde var mı buton? Ha, rule butonmuş. Okey. Lens nokta google. Bir şey yazdı. Sonra şuna tıkladı. Buraya geldi. Tamam. Ya da bir şey yazmasın. Direkt bu arkadaşa tıklasın. Bunun için de misal birden fazla element class'ı varmış mesela. Class'tan bir yürüyelim. Şöyle dolar işareti. İlk başta bir XPath oluşturuyoruz. Manual XPath. Evet, class eşittir. Bir tane varmış. Dot legend birmiş zaten. Okey. Bu arkadaşa mesela buton, input veya da başka bir şey fark etmez. Mesela div'miş bu. Buradaki div'e tıklatacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim kodumuza. Buton tıklatma diyeceğiz. Şunu kapatalım. Şunu da kapatalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle okuma satırı butona tıkla. Driver nokta find element. Tabii ki bunun içerisine bir XPath vereceğimiz için by XPath dedik. En sonki aşamada metotlardan biri olan click işlemini tıklattık arkadaşlar. Şimdi bakalım, açılsın ilgili Google sayfamız. Element sorguya tıkladığımızda göreceğiniz üzere şuraya bastı arkadaşlar. Görsele bastı. Olayımız budur. Burada mesela ne yapabiliriz? Dosya yükle deriz. Buraya da tıklattırabiliriz. Ve hatta ilgili dosya dosyamızı buraya da verebiliriz. Send keys e, işleviyle. Bunu zaten bir sonraki eğitim videom, bundan sonraki eğitim videolarımızda bakın konulara, dosya yükleme ile alakalı size konum olacaktır arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.